Peygamberimizin adı her anıldığında salat ve selam getirmeli miyiz? Bu konu maalesef benim zihnimde henüz halledilmiş bir konu değil. Şimdi innallâhe ve melâiketehu estağfirullah innallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri bu nebiye salat ediyorlar diyor. Ahzab suresindeydi değil mi?
Evet. Sonundan ikincisi. Ahzab suresi.
1.43, 1.56 mı?
Huvellezî yusalli aleykum. İkincisi Allah'ın.
Şimdi bu evet Ahzab 56. ayet 427. sayfa. Diyor ki Allahü Teala İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri bu nebiye salat ediyorlar. 43. ayette de diyor ki Huvellezî huve Allah demek yani. Yusalli aleykum size salat edendir Allah. Ve melâiketuhu ve melekleri de size salat ediyor. Demek ki Allah ve melekleri sadece peygamberimize salat etmiyormuş değil mi? Bize de salat ediyor. Öyleyse peki ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi müminler siz de o peygambere salat edin ve sellimu teslime ve ona tam tam olarak selamla teslim olun. Yani tam tam tamına teslim olun o peygambere. İşte buradaki salat kelimesi anlamı destek vermektir. Yani Allah ve melekleri peygambere destek veriyor. Allah ve melekleri bize de destek veriyor. Müminlere de. Ve Allahü Teala bize müminler peygambere destek verin demiş oluyor. Şimdi biz bugün peygambere en büyük desteği nasıl veririz? Allah'ın ayetlerini insanlara anlatarak, yaşayarak ve anlatarak veririz. Dolayısıyla asıl salat odur yani. Yoksa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed değil. Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi Allahü Teala diyor ki siz peygambere salat edin. Biz ne diyoruz arkasında? Allahümme salli. Ya Rabbi benim işim var sen yap demiş oluyoruz. Yani Allahümme salli dediğimiz zaman Ya Rabbi sen salat et diyor. Allahü Teala diyor ben zaten salat ediyorum.
Şimdi